Sevgili koçlar ve yükselen burcu koç olanlar, hepinize Aralık ayından merhaba. Evet, senenin son ayına gelmiş bulunuyoruz. iki bin yirmiyi bitirdiğimiz, yeni yılı kucakladığımız bir aydayız. Umuyorum yeni yıl hepimize iki bin yirmiden daha iyi gelecek. Özellikle siz koçlara çok büyük değişikliklerin olduğu bir aydayız. Evet, aya otuz Kasım'da gerçekleşen ay tutulmasıyla başladık. Dün gerçekleşti biliyorsunuz, İkizler Burcu'nda ve haritalarınızın üçüncü evinde gerçekleşti ve üç dokuz hattını aktive etti. Bu ne demek? E, demek ki özellikle Koç burçlarının iletişiminin son derece arttığı, e, belki üzerinde çalıştığınız anlaşmalar vardı, iş anlaşmaları olabilir. Bunlarla alakalı sonuçlar aldığınız, e, işte seyahatler, yurt dışı, yabancılar, yabancı ülkeler, bunlarla ilgili gelişmelerin olduğu, tamamlanmaların, sonuçların ortaya çıktığı bir süreç olabilir. Kardeşleriniz, yakın çevre ilişkileriniz bu süreçte mercek altında. Onların hayatlarıyla ilgili bazı haberler almış olabilirsiniz. Mahkeme sonucu bekleyen koç burçları varsa bu konular gündemde. Yine öğrenci koç burçları için de eğer üniversite başvuruları varsa, eğitimle alakalı bir girişimleri varsa güzel haberler, güzel sonuçlar bu ayın genelinde hakim olacak. Evet, şimdi baktığımız zaman İkizler Yay enerjisi bu ay oldukça kuvvetli ve haritalarınızın üçüncü ve dokuzuncu evleri on dört Aralık'ta bir de burada güneş tutulması yaşanacak. Bunun dışında Satürn ve Kova nihayet öncü burç olan Oğlak Burcu'ndan Kova Burcu'na geçiyor ve size dost enerjiye geçiyor. Bu da size yarayacak sevgili koçlar. Evet, önemli bir aydayız. Hemen ayın başında yarın iki Aralık'ta Merkür Yay burcuna geçecek ve size yurt dışı, yabancılar, uzak bölgeler, belki iş şirketinizle ilgili e, ülke içinde bölge değişiklikleri, şehir değişiklikleri, e, işte e, belki mahkemelerle ilgili haberler, üniversitelerle ilgili, akademik konularla ilgili haberleri getiriyor olacak. Bazı koç burçları belki seyahat fırsatları bu süreçte yaşayabilirler. Tabii ki kısıtlamalar var ama hani ileriye dönük bazı haberleri alıyor olabilirler. Evet, hemen ardından ayın devamında sekiz ile on Aralık civarı özellikle bu tutulmanın etkilerini de sürdüğü, kariyerinizi ilgilendiren konularda bazı gelişmeler yaşayabilirsiniz. Günlük rutininiz, çalışma arkadaşlarınız, sağlığınız, kariyerle ilgili adımlarınızla ilgili bazı sonuçlar elde edebilirsiniz sevgili koçlar.
Evet, on dört Aralık'ta son derece önemli bir tam güneş tutulması olacak. Tam güneş tutulması olması nedeniyle etkisi son derece kuvvetli olacak. dokuzuncu evinizde. Bir kere Yay burcu dokuzuncu eviniz. Burası e, felsefelerle de ilgilidir. Hayata olan bakış açınızla da alakalıdır. Ve size de son derece destekli bir tutulma gerçekleşiyor. Özellikle yöneticiniz Mars'la tutulma enerjisi arasında da çok güzel bir yüz yirmilik enerji var. Demek ki e, motivasyonunuzun arttığı, enerjinizin yükseldiği, e, planlarınızı aktive ettiğiniz, kendinizi daha çok ortaya koyduğunuz bir güneş tutulması e, ve yeni ay tabii ki sizleri bekliyor. Güneş tutulmasının yönetici gezegeni Jüpiter kariyer evinizde en tepe noktada Satürn'le kavuşumda ve e, Boğa pardon Kova burcuna geçmeye hazırlanıyor. Demek ki kariyerle alakalı bu tutulmayla beraber özellikle önümüzdeki bir aylık süreç ama güneş tutulmaları da altı ile bir yıl arası e, güneş tutulmasının süresine göre de etkilidir. Ama en, en çok önümüzdeki altı ayda kariyerinizle ilgili değişimler, dönüşümler, yeni başlangıçlar sizleri bekliyor olacak sevgili koçlar. Evet, e, tutulma anında, on dört Aralık tutulması anında aynı zamanda Venüs de e, işin içinde. Venüs'ten tutulma yöneticisine son derece güzel bir etki var. Demek ki gelirlerinizle alakalı, yatırımlarınızla ilgili konular ön planda. Bazı koç burçlarının eşleri, partnerleri, ortaklarının işleriyle ilgili gelişmeler de ortaya çıkıyor olabilir. Zaten e, özellikle bu hat, yani gelir gider dengeniz, bütçenizi ilgilendiren alan ay tutulmasıyla beraber de e, bir tetik almıştı. Ani para giriş çıkışları, e, gelirinizde ani artışlar, belki bir yatırım fırsatı ya da bir yere para harcama durumu bu süreçte ortaya çıkabilir. Evet, şimdi Mars'ın kendi burcunuzda ileriye gidiyor olması, tutulmadan et, güzel etkiler alıyor olması motivasyonunuzu arttırdı demiştim. Fakat yirmi bir Aralık civarına dikkat etmek gerekiyor. Çünkü Mars son kez Plüton'la bir kare enerji, yani stresli bir enerji altına giriyor. Burada çatışmalara, ikili ilişkilerde, güç savaşlarına, manipülatif olaylara dikkat etmek gerekir. E, engellenmişlik duygusu sizi çok fazla sinirlendirmesin. Birazcık daha sabredip o Mars'ın biraz daha ilerlemesi ve bu e, enerjiden kurtulması e, size daha olumlu önümüzdeki dönemde yansıyacaktır. Evet, bunun dışında E, onuncu ev, yani tabii ki kariyer bu ayın ana konularından bir tanesi. E, ayın devamında yirmi dokuz Aralık'ta sekiz derece Yengeç'te bir dolunay gerçekleşecek. Ayın sonuna doğru artık bu dolunay. E, ve burası sizin yuva, ev, aile, aile büyükleri, aile büyüklerinin sağlığı, belki taşınma, evinizle alakalı işte tamirat, dekorasyon işleri, bu konularla ilgili e, enerjiyi aktive edecek. Aynı zamanda tabii ki kariyerinizle ilgili konularda gündeme oturacak tekrardan sevgili koçlar. Evet, e, son derece önemli bir ay. E, on yedi Aralık'ta Satürn Kova burcuna geçecek. Bir daha geri dönmemek üzere Oğlak burcuna ve yepyeni bir enerjiyi hayatlarınıza taşıyacak. Biliyorsunuz Satürn Oğlak burcu geçişi kariyer evinizden geçiyordu. Çoğu Koç burcuna kariyeriyle alakalı önemli sorumluluklar aldırdı ama size kare enerjisi olmasından e, olması nedeniyle de zorluklar, krizler yarattı. Şimdi size dost enerjiye geçiyor Kova burcuna ve on birinci eviniz. Burası iyi şansla alakalıdır. Arkadaşlıklar, gruplar, organizasyonlarla ilgilidir. Gelecek planlarınızla ilgilidir. Aynı zamanda işinizden, kariyerinizden kazandığınız parayla da alakalıdır. Demek ki önümüzdeki iki iki buçuk yıl Koç burçları için bu alanlarda yeni sorumluluklar, yeni ilerleme fırsatları, gelişme fırsatları çıkacaktır. Aynı zamanda hemen Kova, Satürn'ün Kova'ya geçmesinin ertesinde yirmisinde Jüpiter, astrolojide büyük şansı gösteren Jüpiter de Kova burcuna geçecek. O da bu alanı e, canlandıracak açıkçası. Demek ki arkadaş ilişkileriniz son derece ön planda olacak önümüzdeki Jüpiter'in de bir yıllık seyahatiyle beraber. yirmi bir Aralık'ta ise son olarak e, bir sabit kıran enerjisi gerçekleşiyor. E, Satürn ve Jüpiter Kova burcunun sıfır derecesinde kavuşum yapıyorlar. Çok büyük bir enerji ve yeni bir dönemi başlatıyor. Aslında e, tüm insanlık olarak yeni bir döneme e, giriş yapıyoruz. Kova enerjisi, hava enerjisi hayatımızda hakim olmaya başlıyor. E, bakalım neler olacak önümüzdeki süreç. E, bir de Kova'daki ve Boğa'daki e, enerjileri çalışmaya başladığı bir yepyeni bir yıla giriş yapıyor olacağız. E, hepinize bu ay e, sağlık diliyorum. Lütfen YouTube kanalıma üye olmayı unutmayın. E, bu ayın içinde tabii ki başka videolarla da sizlerle beraber olacağım. E, tutulma videosu ve sabit kıran videosuyla görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.